Arkadaşlar merhaba, online KPSS için hazırladığımız videolara devam ediyoruz. Bir saat önce sınav bitti. Şimdi aklımıza gelen soruların çözümlerini yayınlıyoruz matematikle ilgili. Bir soruda şundan bahsediyordum. Çarpımları 32 bölü 9 olan iki sayı 2'ye eşit uzaklıktadır. Bu sayıların farkı nedir? 2'yi 6 bölü 3 şeklinde alırsak 8 bölü 3 ve 4 bölü 3 bu sayılar. Dolayısıyla farkları da 4 bölü 3 oluyor. Pardon. Bir sonraki soru. Şu şekilde bir soru vardı. 2 üzeri eksi 6 çarpı 2 üzeri 3 artı 2 üzeri 4 artı 2 üzeri yani 2 üzeri 5, 2 üzeri 4 aynı şey. 16, 32, 8 ediyordu. Toplamları 56 ediyordu. 56 bölü 64. O da sadeleşince 7 bölü 8 oluyordu. Bir sonraki soru. Şu şekilde bir soru vardı. İsimleri hatırlamıyorum. Ahmet'le Mehmet. Birisi diğerinin yaşının iki katı. Ve doğum yılları verilmiş Y ve X şeklinde. X ve Y'ydi. Bu ikisinin yaşları toplamını X ve Y cinsinden nasıl ifade ederiz? Cevap 3 çarpı Y eksi X'ti. Mesela biri 10, biri 20 yaşında olsun. 2000 yılında olalım. Örneğin 1990'da doğmuş olsun, 1980'de doğmuş olsun. Bu şekilde görebiliyorduk. Bir sonraki soru. Kareköklü soru vardı. Şöyle 0,4 eksi 0,04 bölü 0,9 eksi 0,09. Şurası üst taraf 0,36 ediyor. Kök dışına 0,6 çıkıyor. Alt tarafta 0,9 ediyor. Kök dışına 0,81 ediyor. Kök dışına 0,9 çıkıyor. Bu da 2 bölü 3 oluyordu. Bir sonraki soru. Şöyle bir soru vardı. X öyle bir sayı ki x'in karesi 2'den küçük. Bir de x öyle bir sayı ki x'in karesi 18'den küçük veya y'nin karesi, hatırlamışsınızdır soruyu. Bu A kümesiydi. Bu B kümesi. B'de olup A'da olmayanlar. Üst taraftaki eksi 1, 0, 1 oluyordu. Alt taraftaki eksi 3, eksi 2, hatta eksi 4, eksi 1, 0, 1, 2, 3, 4 oluyordu. Dolayısıyla şu üçünü çıkıyorduk. 6 tane eleman oluyordu. B'de olup A'da olmayanlar. Bir sonraki soru. Çiçekli bir soru vardı. Lalelerle güller. Bir birinci grup vardı. Bir de ikinci grup. Diyordu ki birinci grupta güller lalelerin iki katı. Güller eşittir 2 lale diyelim. İkinci grupta da yine güller ve laleler vardı. İkisinin toplamı 30'du. Ve şu gruptakini tam hatırlayamadım. Sayfadaki şeylere baktım, orada da yok. Da 12 oluyordu cevabı.
Şurada birinde 18, birinde 12 oluyordu. Toplam sayıları da tam hatırlayamadım ama cevap 12 oluyordu. Hatırlamışsınızdır muhtemelen. Kusura bakmayın, bu soruyu böyle geçiyorum. Bir sonraki soru trafik lambaları ile ilgili soru. İşte diyordu ki biri 1 bölü 2 dakika, biri 1 bölü 3 dakika, biri işte 3 bölü 5 dakikada bir yanıp sönüyor gibi bir soruydu. 30, 40, 36 saniye oluyordu galiba. O keklerine bakıyorduk. 360 oluyordu. 360 saniyede bir yanıyorlardı. Dolayısıyla ben bunu 6 dakika yaptım. 6 dakika sonra yanar şeklinde. Bununla ilgili sayfada çözüm yoktu. Ben 6 yaptım. Takdir sizin. Bir sonraki soru. 6 kişinin yarıştığı bir yarışmada ilk 3 derece nasıl sıralanır vardı. 6 çarpı 5 çarpı 4'ten 120 şekilde yaptım. Bir sonraki soru. Küp şeker sorusu vardı. Şöyle bir grafik vermişti bize. Şurada kesişiyordu. 45 TL'lik küp şekerdi. Bu küp şekerin tamamı toz şekerdi galiba. Toz şeker olsa küp şeker olsa ne olur şeklindeydi. 45'i 20'ye bölüyorduk. 2,25 geliyordu. Bu 2,25'e bakıyorduk şuradan. 2,25 ile kaç kilo toz şekerlik alınmış? Bunu da 2,5'u da 4,5 12 ile çarpıyorduk galiba. 4,5 27 oluyordu. 18 kalıyordu. 18'de de 6 kilo alınmış oluyordu. 18'i 6'ya bölüyorduk. 3 kilo 3 olarak 3 TL olarak buluyorduk kilosunu. Bu sorudan emin değilim. Şu sorudan eminim. Sürücü kursu sorusu vardı. Birisi 420 TL, biri 250 TL idi. Yani aralarındaki fark 170'ti. Bu teorik kurs. Pratik kursta da diyordu ki bunda ilk 10 ders bedava, sonra 10 lira. Burada her ders 15 lira. Dolayısıyla aynı saat dersi alıp aynı parayı ödediklerine göre kaç saat almışlardır diyordu soruda. Hatırlarsınız soruyu. Burada da 14 olarak bulunuyordu. Çünkü aradaki fark 170. 10 saat bedava olduğu için ilk 10 ders bedava, sonraki 10 ders, sonra da 4 ders alıyor, 40 lira ödüyor. Burada ise 15 çarpı 14 ödüyor. O da 210 oluyor. Aradaki fark 170. Bunu götürüyor. Dolayısıyla cevap 14. Bir sonraki sorum. Şöyle bir soru vardı. 7 faktöriyel çarpı 7 eksi 6 bölü 6 faktöriyel çarpı 6 eksi şu 6 faktöriyeldi galiba. Bir dakika, paranteze alıyorduk. 49 eksi 1 geliyordu. 6 faktöriyel oluyordu. Buradan da 24 geliyordu. Alt taraftan.
Dolayısıyla buradan çarpım 2 geliyordu. Bir de 30 geliyordu. Cevabımız 60 oluyordu. Tam olarak şuradaki şeyi hatırlayamadım. Bir de başında bir ifade vardı galiba ama bunun cevabı 60'tı. Siz bakarsınız online KPSS'de. Bu video zaten hatırlama amaçlı. Yani soru çözümünden ziyade. Bir sonraki soru. Ben diğer hatırladığım soruları da söyleyeyim, cevaplarını hatırladım. Geometri sorularından birinde 3 kök 3 oluyordu galiba. Grafik sorusundan emindim. Grafik sorusu 120 oluyordu. Yani sınıfın mevcudu 120 oluyordu. Ona göre işte D'nin pastadaki dilimi %90 bölü 360 oluyordu. Zaten sınıf mevcutunun azalma artması üst şöyle kutu şeklinde verilen yerden çıkıyordu. 5 azalır 5 artar gibi bir şey oluyordu. Ve yine C'dekini sormuştu. C'deki de şu sınıf mevcudu 120 olduğunda çıkıyordu. O 3 soru o şekilde. Şey vardı. A artı B eksi 2 çarpı A artı eksi artı B eksi 2 gibi bir şey sorusu vardı. Bunu bununla çarpınca hepsi gidiyordu zaten. 4 oluyordu cevap yanılmıyorsam. Karşı tarafta da bir ifade vardı. Şimdilik aklıma gelen bu kadar. Umarım hatırlatmakta faydası olmuştur. Zaten birazdan yüklerler çözümleri sitelere falan. Online KPSS olarak ilk olarak yayınlamak için hazırladık videoyu. Kolay gelsin.